Abraham Lincoln galiba yüz beşinci kuruluş yıl dönümü için Amerika'da resepsiyon verdi. Amerika tarihinin başkanlar içinde en başarılısı, en sempatik olanı derler Abraham Lincoln'a. Sanırım insan haklarına verdiği değer falan filan buna sebep oldu. yüz beşinci yıl. Abraham Lincoln'un da karizması fevkalade yani. Her ülke gidiyor kutlamak için, e ne yapar giden eli boş gitmez, bir hediye götürür yani. Ben de gitsem herhalde şimdi, değil mi Donald Trump yani. Öyle bir şey yapsa bir hediye götürürüz yani. Karınca kararınca. Bir kitap imzalarız en azından. Yani Japon elçi bir saksı çiçek getirmiş. Hoppala. Belli evden getirmiş yani, öyle süslü bir şey de değil. Hiç gösterişte yok. Bıraktı alayı valayla. E homurdanmalar başladı yani. Hakaret mi ediyor şimdi Japon elçi bize? Yani burada bir mesaj mı var? Mırın kırın başladı. Sonra diplomatik bir lisanla ayaküstü hani çerez merez yenirken Garden Party'de sordular ya. Ya dediler ki ekselansları ne demek istediniz yani bu çiçek Amerikan kuruluşunu yüz beşinci yılı kutlamak için falan. Dedi ki evden getirdim. Dedemden bana mirastır. yüz beş yaşındadır. Yani devletimle yaşıt, evimde bir saksı çiçek var, adamın canını sıkma. Herkes haddini bilecek. Mesaja bak.